Ramazan'da en çok sorulan altı soru.
Bomba bir cümleyle başlıyorum. Sakız çiğnemek orucu bozar mı?
Sakız çiğnemek orucu bozar mı? Sorusu listenin birinci sırasında tabii ki.
Ya her sene sorulur mu ya? Her sene Ramazan programlarında soruluyor, yine de vazgeçmiyorlar yani. E, devam edeceğim duyduklarımdan en çok sorulanlarla. İğne yapmak orucu bozar mı?
İğne yapmak, aşı yapmak, kan aldırmak orucu bozar mı? Bu da listenin ikinci sırasında.
Bir diğer soru şu, yine çok kafa karıştıran sorulardan bir tanesi bence. Diş fırçalamak var mı?
<laughs> Listenin dördüncü sırasında diş fırçalamak orucu bozar mı?
Beyaz yakalıları ilgilendiren bir soru daha var. Ramazan bayramı ne zaman ve mesaiye denk geliyor mu? Hemen bir onun hesaplaması yapılır. Ramazan bayramı ne zaman?
Evet, Ramazan bayramı ne zaman listenin beşinci sırasında.
Bak biliyorum arkadaş. Şey olabilir mi? Ezan kaçta okunuyor?
Evet, iftara kaç dakika kaldı var? Ben çok soruyorum bunu. Listenin üçüncü sırasında.
Belli bir şey var, düzen var zaten. İlk gün işte bir geçe okundu yediyi, ertesi gün iki geçe, bir dakika ileri atıyor ama yine de bu akşam kaçta okunuyor diye o soru geliyor her seferinde. Ya biz video çekiyoruz ama iftara yetişebileceğiz mi? <laughs>
Dilara'cığım için rahat olsun, yetişiriz. Bu arada o sorduğun soru da listenin altıncı sırasında. İftara yetişir miyiz?
Kesinlikle. Vallahi bu en mantıklarından bir tanesi bence. Sorduğum sorulardan biri.
Bir de pide kuyruğunda olanlar özellikle hep saate bakıyorlar acaba yetişecek miyim iftara diye.
Kesinlikle. Allah herkesin orucunu kabul etsin.
Amin. O zaman size soralım. Sizce Ramazan boyunca en çok hangi sorular soruluyor? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi de takip etmeyi unutmayın.